Elazığ'ın merkezine bağlı Ballıca Köyü, yüzyıllardır Harput kültürünün izlerini taşıyan sakin bir yerleşim. Köy, verimli toprakları ve Karasu'ya uzanan kır manzaralarıyla bölgenin geleneksel yaşamını bugün de koruyan nadir alanlardan biri. Ballıca'nın geçmişi, Elazığ'ın kadim yerleşim dönemlerine kadar uzanan göç yollarının üzerinde bulunmasına dayanıyor. Bu nedenle köy, tarih boyunca hem tarımsal üretimin hem de kültürel etkileşimin önemli bir durağı olmuş. Köy halkı, bağcılık, hayvancılık ve tahıl üretimini nesiller boyu sürdürerek bölgenin ekonomisine katkı sağlamış. Ballıca'nın evleri, taş ve kerpiç mimarisinin bir arada kullanıldığı geleneksel Anadolu dokusunun güzel örneklerini yansıtır. Yaz aylarında köyün çevresi, sararmış buğday tarlaları ve bağların oluşturduğu doğal bir tabloya dönüşür. Köyün en belirgin özelliklerinden biri ise misafirperverliğiyle bilinen sakinleridir. Geleneksel bayram sofraları, imece kültürü ve köy odası sohbetleri bugün hala yaşatılır. Ballıca Köyü, modern yaşamın hızından uzak, zamanın yavaş aktığı bir yer arayanlar için doğallığını koruyan bir sığınak niteliğindedir. Tarihi, kültürü ve doğasıyla Elazığ'ın hafızasında özel bir yere sahiptir.